Karidesler var değişik. Balık çeşitleri var. Feci içecek 150 lira olamaz ya. Yani bakın şöyle ufacık bir yer. Lavazza gerçi burası. Günlüğü otelin şurada 40.000 TL. Şuraya bakın ya. Şuraya bakın, Allah aşkına bakın ya. 40.000 TL ve buna izin veriliyor. Yani temizlik yok, bir şey yok. Ben 40.000 TL'nin 1000 lirasını versen oda başına burayı adamla doldurursun. Tamam mı? Herkese günaydınlar. Mekke'den yeni bir güne başladık. Umremizi yaptık. Şimdi cuma namazına geçeceğiz. O arada da Mekke'nin, Kabe'nin etrafını size göstermek istedim. Hani dükkanları, neler var neler yok. Yürüyelim geçelim bakalım. Yani şimdi 10 dakikadır yürüyoruz. Şu ileride şurada köprü var. Köprünün altına sol tarafta Kabe'ye giriş var diyelim. Ama bakın şehir böyle hep. Şöyle taşları görüyorsunuz ya şuralarda. Her yerde böyle dağlar, şeyler var. Böyle düzlükleri hemen yolu molu koymuşlar. Dağlara doğru da evlere bakın burada yapmışlar gibi diyebiliriz şöyle. Genelde çıplak dağlar oluyor ama bu Kabe'nin etrafında alan değerli olduğu için buralara binaları inşa etmişler. Ama fiyatlar ucuz. Yani hani kaldığım oteli gördünüz. Göstermiş olmam lazım. Gösterdiğimi hatırlıyorum yani. Daha videoyu koymadım ama muhtemelen koymuş olacağım. 440 TL günlüğü, yani kocaman otel, lobisi kocaman, hizmeti çok iyi, tertemiz, yani her şeyi var. Fiyat çok uygun. Evet. Evet, şimdi Kabe'ye yaklaşıyoruz. Çok tatlı bir şey gördüm burada ya. Şuna baksanıza. Oh, yerim seni. Ana kedi biraz tedirgin oldu gibi mi? Yok. Yaklaşmayalım, zoom yapalım böyle. Çok tatlısınız ya. Ailecek oturuyorlar orada. <laughs> Güzel değiller mi?
Güzel güzel. Bunlar da orada.
Yatıyorlar. Burada ama kedi bakıyorlar ya. Kedilere zarar vermiyorlar. Köpek hiç yok. Yani köpeğin olmama sebebi belki köpek hani abdest bozuyor diye hatırlıyorum ben bazı şeylere göre ama tam bilmiyorum, ona bir bakmam lazım. Köpek pis, kedi temiz olarak geçiyor genel olarak. Bizim bulunduğumuz coğrafyada diyelim. O yüzden belki köpekleri buradan uzaklaştırmış olabilirler ama kedi çok fazla var. Evet, gördüğünüz gibi şurada Zemzem Tower olarak geçen yer. Bugün oraya geçebilirsek geçeceğiz bakalım. Bir orayı da göstereceğim size. Evet abi, şöyle gösterebilirim. Ta Kabe şu minarelerin olduğu yerde, iç tarafta.
Şöyle. Bakın oraya kadar buraları falan doldurmuşlar cuma namazı için. Çok fazla bir yoğunluk var. Tabii içeriye gitmiyorlar insanlar. Ama biz bir gidip şansımızı deneyeceğiz yani. Ondan sonra cuma şuradan akşam umre sonrası geldiğiniz zaman bu taraflarda şöyle, özellikle şuranın iç tarafında falan berberler var. Bu umreden çıkmak için berberde saçını kestirenler çok fazla oluyorlar. Böyle bir detay bilginizde olsun yani. Şimdi içeriye doğru ilerleyelim. Evet, insanlar böyle bir gölge bir yer bulsalar oturuyorlar namaz için, cuma için bekliyorlar şöyle. Yani hani diğer taraftan, kameranın diğer tarafından sıcaklığı algılayamayabilirsiniz ama çok sıcak olmasa da gölgede, kış ayındayız şu anda, Ocak'tayız. Güneşin vurduğu yerler yakıyor. Çok fazla sert bir güneşi var yani, bizim oranın güneşi gibi değil. Hani sızlatıyor deriyi, öyle söyleyeyim. Hele de bizim alışık olmayan derimizi diyelim. Gerçi ben Tayland'dan geliyorum, derim karardı böyle, kapkara oldu kollarım ama yine rahatsız edici yani. Şimdi haram şu tarafta. Şöyle geçelim harama doğru. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu köprüye kadar anca gelebildik. Buradan geriye gitmiyor gibi bir şey. Çok kalabalık yani burası. Evet, 20 dakikada gidebildiğimiz yol burası. Şu köprünün altına zaten girişleri kapatmışlar cuma vakti diye. Şuraya kadar anca gelebildik. Burada bekleyeceğiz işte cumayı. Evet, cuma bitti. 15 dakika daha bekledik orada. Şimdi ilerliyoruz. Şimdi size şurayı göstereyim dedim. Bakın buralar hep yapılıyor arkadaşlar. Büyük bir tadilat var. Büyük bir inşaat var. Genişletiliyor Kabe'nin o tarafı ve içinde de inşaat var aynı zamanda, iç tarafında da. Onlar da yenileniyor ve büyütülüyor. Günde 3 vardiya çalışılıyor. Yani gece 1'de geldiğimizde, 2'de geldiğimizde de aynı şekilde burada şeyler vardı, çalışmalar vardı. Yani 8'er saatten 3 vardiya şeklinde hiç durmadan çalışıyorlar. Evet, şimdi Kabe'ye yaklaştık, dibindeyiz. Birazcık açıklık oldu. Şöyle bir alandayız. Duyduğuma göre burası Hz. Muhammed'in burada kaldığı evmiş. Evlendikten sonra Hazreti Hatice'nin evi olarak geçiyor. Kendi doğduğu ev iç tarafta zaten, burada değil. Burası Hazreti Hatice ile izdivacında kaldığı ev olarak söyleniyor. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Tabii ki net bir şey görmedim ama daha sonra burası 1370 yılında Mekke-i Mükerreme Kütüphanesi olarak yapılmış. Belki de o zaman yapılmıştır. Ondan önce burada küçük bir ev vardır. Tam olarak şeyi bilmiyorum, detayı bilmiyorum yani.
Şimdi bu alanda zemzem suyu alanı. Full zemzem dolduruyorlar bakın. Burada 3 tane alan var böyle. Birinci alan burası, ikinci alan şurası, bir de arka tarafta var şöyle. 3 yerde de zemzem dolduruyorlar. Tabii hacılar birazcık abartıyor. Büyük şişelere falan koyanlar oluyormuş. Normalde yasak ama yani o zaman sıra birazcık uzuyor yani. Zemzem suyu burada ücretsiz sürekli veriliyor. İçeride de sebillerde verilen de zemzem suyu. Bilginiz olsun yani. Aleykümselam. Evet, şimdi şöyle Zemzem Tower'ın dibine doğru geldik. Buralarda kafeler mafeler var bildiğim kadarıyla. Bir yerlere geçelim bakalım. Güzel bir yer bulursak bir atıştırmalık ya da bir kahve içmelik oturalım diye düşünüyorum. Şimdi şuraya doğru geçeceğim. Orayı da size göstereyim. Yine burası da çok kalabalık. Hızlı hareket edemiyoruz. Yer açılınca video çekiyorum ben de böyle. Burası Kabe'nin giriş kapısı. Burayı yeniliyorlar. Muhtemelen yani bir yıla falan biter burası. Bir dahaki geldiğinizde falan burayı bitmiş halde görürsünüz ve kullanıma açık olur diye tahmin ediyorum yani. Bayağı büyük yapıyorlar kapıyı. Yalnız kolumu itiyorlar, kamerayı tutamıyorum. Şöyle göstereyim son olarak. Evet, Kabe şuranın yukarısında direkt. Burası Zemzem Tower'ın alt katı. Şöyle yerler yapmışlar buraya. Bakın abi donutlar, manutlar, bunlar içecekler falan 150 TL'den başlıyor. Aynı şekilde şurada dondurmacı var, o da öyle. Fiyatlar 1,5 kat daha pahalı, 2 kat daha pahalı diyelim. Ama mesela böyle yerlerde şöyle Dunkin' Donuts falan bunlar sabittir fiyatları. Yani fiyatların değişeceğini zannetmiyorum ama oraya da bir bakalım en azından. Evet, tahmin ettiğim gibi bakın şurada 10 TL'ye donutlu kahvemiz mevcut yani. Bu varsa ben varım. Normal donutlar 5-6 TL falan. Fiyatlar okey. Dunkin' Donuts sabit. Ne yediğini biliyorsun. Yani güzel. Evet, yine alt katta şöyle koskocaman bir market var. Böyle göstereyim ve burada böyle pizza da satılıyormuş. Yani bu markette ucuza her şeyi alabilirsiniz kısaca. Hiç içeriye girmiyorum şimdi, öyle bir şeyim yok ama bilginiz olsun diye burayı da göstereyim dedim uzaktan. Yine alt katta şöyle bir dondurmacı var. Tabelayı göstereyim şöyle. Box of Smiles diye bir şey. Burada topu 10 riyal, 100 TL'ymiş yani. Burası için normal sayılabilir yani. Öyle söyleyeyim. Şöyle dondurmalar var. Ama külahlar falan çok kaliteli duruyor. Çıtır çıtır yani. Evet, şimdi yine alt kattayız. Otururken canımız çekti, bir markete yine bakalım dedik. Şöyle şeylerden aldım. Tanesi 1'e geliyor bunların. Büyük de kruvasan. Güzel gibi duruyor. Bir de şunlardan gördüm bak. Kocaman. Üstü şekerli falan. Buna kadar 8 tanesi 40 TL bunun. Bakalım nasılmış tatları. Kruvasanın içinde peynir de var. Bayağı güzelmiş.
Tahmin ettiğim gibi. Bu iyi, başarılı. Abi bu fecaat bir şeymiş ya. Muazzam bir lezzeti var. Koskocaman bir de şöyle. Yani büyüklüğü görünüyor mu bilmiyorum ama bayağı iyi. Güzel. Tanesi 40 lira ama dedim ucuz zaten ya. Bayağı ucuz. Bayağı iyi yani. Evet, şimdi kardeşimiz bize bundan hediye ediyor, böyle şey yapıyor. Tekrar veriyor. Çok sağ olasın. Şükran. What's your name?
Yasir.
Yas. Nice to meet you. Kabe'nin tam karşısında kardeşim bize şöyle hayrına şey dağıtıyordu. Tuttu elimize tutuşturdu falan, anlamadım en başta. Sonradan dedim video alayım mı, al dedim. Sonradan bir tane daha verdim ama bayağı iyiymiş. Hurma ve fındık parçaları var içinde. Kendisine Allah razı olsun diyoruz. Yemeğe devam edelim. Şimdi Zemzem Tower'ın içine geldik. Bayağı büyük bir AVM burası. Hem alt katı AVM, üst katı zaten biliyorsunuz otel falan olarak kullanılıyor. Şöyle kalabalığı görebilirsiniz ya. <laughs> Çok fazla insan var. Yani şeyde bile kuyruk var şu anda. Yürüyen merdivende. Evet, AVM bu şekilde. Sadece bu kadarsa küçük diyeceğim ama arkaya doğru gittiğine eminim buranın. Daha ilk defa geliyorum ben de. Yani Starbucks bakın bu katta var. Güzel gibi duruyor. Evet, geleneksel kıyafetler varmış. Bakın burası Ronzo olarak geçiyormuş. Dikkatimi çekti yani böyle kıyafetler. Giyen de yok yani bunlar öyle dışarıda. Ama tatlıymış. Güzel duruyor. Bu arada AVM'nin içerisinde ağır bir böyle şey, hacı yağı diyorduk ki biz hani Arabistan kokusu onlardan var çok fazla. Şunlar hava veriyor. Bunlardan geliyor bakın. Yani o da parfümü, havayı görüyorsunuz verdiği kokuyu. Ya o da parfümü gibi ama değişik bir şey ya, anlatamam bunu yani. Biraz ağır bir kokusu var. Abim burada oyuncak satıyor bakın muhtemelen. Aynen. Spider-Man değil mi o? Spider-Man'miş ha. Burada bir tane <laughs> fena ya. Bu da Spider-Man. <laughs> Fena ya. Drone gibi bir şey yapmışlar. Güzel. Kolay gelsin. Bunlar incilerden yapılma şeyler bazıları. Fena tesbihler varmış burada. Yani hediyelik tesbihler de AVM'de var yani. Burada en çok dikkatimi çeken şey Mado oldu abi. Maraş dondurması. Zemzem Tower'ın içerisinde de var yani. Bakın çalışanlar çok net Türk. Tipten belli yani. Çoğu Türk yani. 3 tane gördüm. Üçü de Türktü. Bak şu da öyle. Burundan belli. Aynen. Türk çalıştırıyorlar bayağı bir.
AVM'nin yemek katı fecaat. Şu girişte sağ tarafta Carl's Junior, bu Heartless denilen yer Carl's Junior oluyor. İşte KFC falan hepsi var. Burada yine pizzalardan tutun McDonald's'a, üst katta da burgerler, onlar bunlar, her şey var ya. Yani fecaat ve çok kalabalık. Yani buraya geldiğiniz zaman keyif alacağınızı zannetmiyorum ben ya. Yani bu kalabalıkta herhangi bir insanın keyif alabileceğini bile düşünmüyorum. Yemeğini ye, Kabe'ye geri git. Olay bu burada muhtemelen. Oo, fecaat yemeklerle bunlar. Çok iyi bak, şunlar çok güzel duruyor. Ama fiyatlar 50 falan herhalde şunların. Bak, karidesler var değişik. Balık çeşitleri var. Feci. Ne kadarmış fiyatlar? Şu 40 sarmış. Pilav 20 sar. Boş pilav. Balık 45. Tavuklu pilav 70. Yarım tavuk pilav 40. Yani tam iki katı abi burada fiyatlar. Tam iki katı. Ama şöyle içeceklere bakalım. 17, 20, 20, 15. Yani 150. Bu içecekler de iki katı. Fiyatlar böyle. Bakın şurayı da göstereyim size. Makarnalardan tutun etli yemeklere, tavuklu pilavlara kadar hepsi var. Fiyatlara bakınca kebaplar 40-400 lira oluyor. Tavuk pilav 25-35. Bu birazcık daha ucuz diğer tarafa göre. Etlisi küçüğü 30, büyüğü 40. Fiyat 35 bakın tavuk. Güzel. Salata 10'muş. Ucuz. Ama yani fiyatlar burada okey gibi sanki bir tık aşağı geliyor. Yani hamburger, küçük hamburger menüsüz 15, menülü 20'ymiş fiyat. Ucuz. Vallahi iyiymiş. Yer best food olarak geçiyor burada. Burada yediğimiz, gördüğüm en ucuz yer burası yani fiyatlarda, öyle söyleyeyim size. Evet abi, bir içecek 250 lira olamaz ya. Yani bakın şöyle ufacık bir yer. Lavazza gerçi burası. Küçücük şey, oturma yeri de yok kendine ait. Hep ortak alanlar. Yani bilmiyorum. Yani <laughs> rahat edemiyorum. Tayland'dan sonra, oralardan, Vietnam'dan sonra buralar beni şey yapıyor. Türkiye'de nasıl fiyatlar gidince göreceğim önümüzdeki hafta ama yani bakın şurada da menülere bakın. İşte makarna 99 mu diyor. Yok lan, long 99. Bir anda şok oldum. 1000 liraya makarna mı var diyecektim de. Şöyle bakın. Bunların fiyatları da yazmıyor. Hiçbir şey yazmıyor burada. Pizzalar ha. Pizzaların fiyatları 40-50 liraymış burada. 40 ve 50'ye pizzalar varmış. Baktım gördüm. Evet, şimdi size bu Arabistan'ın en popüler yemeklerini göstereceğim. Yani yemek demeyeyim. Fast food zinciri ve muazzam iyi abi burası. El Bayik. El Beyk olarak söyleniyormuş. Şimdi burası şeyleri alma, yemek alma yeri burası herhalde. Yok, menü verme yeri mi burası? Order. Aynen. 7 bak, 7'ye hamburgeri var. Biz burada 17'lik bir menü yemiştik. Şöyle görürsem göstereceğim ama yani fecaat lezzetli.
17'lik o menü ve çok dolu abi. Mükemmel. Evet, Elbay'ın bu tarafına geldik. Şu sırayı görüyorsunuz abi. Böyle muazzam bir sıra var. Çok fazla. Böyle zırt pırt giremiyorsunuz da oraya. Güvenlik görevlileri alıyor sizi. İşte menüyü bulamadım ama şu menülerden birisiydi. Şimdi şurayı kameraya çektirme diyor bak. Oradaki zenci kardeş, kara kardeş. Arkadan çekelim, sanki zoom'u almıyor. Yani abi bu Arapların çok değişik huyları olabiliyor böyle bazen. Bakın şu arkadaş. Abi hiç hoşlanmıyorum ya bunlardan böyle. Değişik ama fiyatlar güzel yani burada. Fiyatlar çok ucuz ve 2 saat sırada bekliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Ara ara aşağı inen asansörleri kapatıyorlar böyle bakın. Şu yığılmaya bakın ya. Dünyanın en büyük AVM'lerinden birisindeyiz. En şey yerinden birisindeyiz. Ve böyle bir şey kabul edilemez. Rezillik ya. Başka bir şey değil yani. Şimdi Zemzem Tower'ın dışına çıktık. Bu Zemzem Tower'ı hiç beğenmedim ben ya, AVM'sini falan. Çok kalabalık yani. Zaten Arap insanların çoğu kaba, yüksek sesle konuşuyor ki ben de yüksek sesle konuşan bir adamım. Ama çok iğreti verici yani. Neyse, kısaca buraları sevmedim ben. Kimse kusura bakmasın. Baba sen de kusura bakma ama hiç sevmedim yani ben. <laughs> Babam geçen sene de geldi, bu sene de geldi.
Burada ibadetini yapacaksın, gideceksin. Sevmek zorunda değilsin. Buraya ibadet yeri.
Doğru diyorsun. Aynen doğru diyorsun. <laughs> Ama ben hani hem umreyi yaptım hem de gezerim diye düşünüyordum. Gezme kısmı bana çok büyük şey verdi yani. Zevk vermedi diyelim. Evet, buraları da gösterelim. Bu büyük ultra lüks residence'ların olduğu alanlar. Bu alt katlarda bak bankalar mankalar varmış. Yani şey olarak güzel, yapı olarak güzel yapmışlar burayı. Ama dediğim gibi kalabalık ve insanların bana temasından hoşlanmıyorum. Temastan hoşlanmayan birisi olarak çok kalabalık abi yani hani sürekli birisi oranı buranı elliyor. Hiç hoş değil. <laughs> Bu altta bakın restoranlar falan da varmış buralarda. Ama buradaki restorandaki fiyatlar yani 3-5 tane baktım. Daha fazla bakmama gerek bile yok. Yani normal fiyatların en az 1,5 katından başlıyor. 2 katı 3 katı devam ediyor. Çünkü kiralar var. Normal bir şey demiyorum. Abu Türkiye. Abi Türkiye abi. Bakın burada hayrına yemek dağıtıyorlar. Bir şey dağıtıyorlar. Şu karmaşaya bak. Adamlar az önce birbirlerine vuruyorlardı ya. Yani çok değişik. Neyse düzgün sıraya geçebildiler sonunda. İşte böyle bir kaotik bir yapı var. Baba öndekiler yine orada. Şey yapıyor, itikliyor birbirlerine. Girin sıraya, düzgün düzgün alın da beyefendi gibi yemenizi. Bir sürü koymuş adam oraya ya. Neyse, kinlendim ben ya buraya karşı. Yapacak bir şey yok yani. Sistemi beğenmedim o kadar fazla. Her gelen YouTuber yok şöyle güzel, yok böyle güzel, yok şöyle gelişiyor. Tamam, gelişmekte olabilir ama hiç yeterli değil bence.
İnsanların zihniyeti olarak şu sokaktaki şu çöplere bakın ya. En pahalı, en lüks yerdeyiz şu anda. Şuradaki bir binanın günlüğü, otelin şurada 40.000 TL. Şuraya bakın ya. Şuraya bakın, Allah aşkına bakın ya. 40.000 TL ve buna izin veriliyor. Yani temizlikçi yok, bir şey yok. Sen 40.000 TL'nin 1000 lirasını versen oda başına burayı adamla doldurursun. Tamam mı? Burada da etrafına da böyle şey olmaz. Şuna bak ya. Yiyip yiyip atıyorlar yani. Neyse. Devam edelim bakalım. Şu arkada Kabe var. Az önce bu şu yolu yürüdük. Orada Cin Mescidi'nin orada yani büyük binalar vardı ama pek güzel ve yeni yapılar değildi. Burası bir tık daha da iyi oradan. Yani ama az önceki gibi her yerde pislikler, şeyler var. Ona yapacak hiçbir şeyimiz yok yani. Ama burada otelde kalırsanız rahat rahat gidip gelirsiniz. Muhtemelen buradaki otel fiyatları da çok pahalıdır diye tahmin ediyorum. Evet, şurada 30-40 bin lira fiyatlar Zemzem Tower'da. Ama şu tarafa geldiğimiz zaman şuradaki yerlerde yine 11 bin lira, 12 bin liraya falan var yani mevcut burada. Fiyat bence yine pahalı. Yani o kadar uygun değil ama tabii ki tercih edenler olabilir. Şimdi kutsal mekanın yanlarında bazı güzellikler de var. Bakın şurada bir sıra var. Şu sırada Kur'an dağıtıyorlar. Bir arkada bir yer vardı. Koca koca şeylerle yemek getirmişler. Yemek dağıtıyorlar. Şu tarafa bakıyorsunuz, burada su dağıtıyorlar. Böyle şeyler var yani burada en azından. Yani insanlara yardım ediyorlar ve hani sevap kazanmak için yapıyorlar yani bunu. Şimdi Kabe tam şunun arkasında olduğu için herkes buraya dönüyor. Namazlarını insanlar kılıyorlar. Kıldıktan sonra da her namazın akabinde <laughs> her namazın akabinde cenaze namazı kılıyorlar. Şu anda cenaze namazındalar. Herkes ayakta tekbir getirerek işte hocayı bekliyor ve cenaze namazını kılıyor böyle. Her namazdan sonra bu var. Tek video değiliz. Evet, şimdi şeyi çekiyoruz. Eve gideceğiz. Videomuzu bitiriyoruz YouTube'da. 15'e anlaştık. Reis benden 20 istiyor. Dedim o zaman 10 veririm. Şimdi onun yüzünü <laughs> çekmiyorum ama plakayı çekeceğim az sonra. Ya burada hep böyle yapıyorlar yani Araplar. Anlaşıyorsun fiyatı, sonra yüksek şey yapıyorlar. Zaten hacılar, hacı diretmiyor, şey yapmıyor ama hayatta vermem ya. Yani kavga çıkarırım yine vermem, prensip meselesi. 50 TL değil olay yani. Durum bundan ibaret. <laughs> Şimdi eve doğru geçiyoruz. Evet, otelin önüne doğru geldim şimdi. Kapanışı yapalım artık yavaş yavaş. Bugün birazcık yorulduk. 5,5 saattir yürüyorum yani. Sadece gelirken taksi kullandım.
Fecaat. Taksiyle de 150'ye geldik bu arada. Adam fazla para istedi ama vermedim tabii ki. Daha sonra şey dedim, ben 10 dedim, hatta 5 veriyorum sana dedim falan böyle. <laughs> Öyle olunca ortam birazcık yumuşadı, şey oldu. Adam Mısırlıymış bu arada. Yani şöyle bir şey var. Yurt dışından gelip burada korsan taksi yapabilirsiniz. Herkes yapıyor yani. Bunu engelleyecek hiçbir yasal prosedür ya da hiçbir şey yok. Yani polis gelip sana orada karışmıyor öyle şeylere hiç. Çok değişik bir alan. Bana hitap etmiyor çok fazla Arabistan. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz diyelim. Bay bay.